God of War 2'de 4. bölüm. Tayfun'un mağarası. Ne var lan onun gözünde? Bir şey var. Püfleyecek. Dayı okuyup üflüyor bizi. Hem okuyor hem üflüyor. Kaç. Dur be dayı, dur be dayı. Heh. Böyle aralık yerler varmış ki şey yapalım. Yani bir de siz de durun lan. Heh. Chains of Olympus'ta bir yer var. Böyle bildiğin sadece iki tuşa basıyorsun. Bir kare, bir yuvarlak. Heh. Gel lan gel. Kaçma lan kaçma. Hey mübarek, hiç boş bırakmamışlar hiçbir yere. Ulan dayıcım sen öfleyip püfleme kurban olayım bak. Hani kardeşlik. Gaia gönderdi beni ya. Senin şey ablam mı kız kardeş mi? Neyin oluyor? Aha gittik. Gittik vallahi. Hey mübarek. Fırtınaya karşı duran geberin lan. İğrenç yaratıklar. Hepinizi Hades'in derinliklerine göndereceğim. Çok mu takılıyorum acaba burada? Yani şuradan mıhlayalım. Kaç topuk. Bunları şurada mıhlayalım çünkü başıma bela olacaklar. Kaç kaç kaç. Hah. Buraya geldik. Burada bir şey var sanki. Evet varmış.
İlginç. Abi mezar gibi bir şey. Burayı kardan o taş şeyleri eritmek lazım demek. Dur bakalım. Ben burayı unutmuşum lan. Oyun o kadar şey oldu ki. Bakın eriyor. Lan sen nereden çıktın lan? Buradaki kanları alalım. Bir önce kılıcın şeyini açalım. Evet. Phoenix tüyü. Bakalım başka bir şey var mı? Biliyorsunuz. Aha, burada bir şey var ve bu... Oğlum burada bir şey var. Giremiyor muyuz? Aradan. Orada bir şey var ama. Neyse. Neyse az kalmış. Kan kutularını da aldık. Aha. Ey mübarek. Dağları deviren adam. Herif kendine yol yaptı lan. Oraya gideceğiz şimdi. Titan'a kafa mı tutacak? Hani bu bize yardım ediyordu? Gaia bizi yedi mi yoksa? Aha. Uy uy uy, adama göz ameliyatı yaptı. Aha. Oha, okmuş lan bu. Şey yay yani. Bane. Vay be, ilk şeyimizi aldık. Adamın gözünü haşet ettik. Ya kardeşim bir anlayış göster. Güç müç yok işte, ne yapalım? 1, 2. Ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deneme süreci olduğu için bedava. Vay be, ilk gücümüzü aldık. Aha. Dur bakayım, bedava mı? Aynen bedava. Dur.
3 düşmana karşı daha savaşıyoruz. Bir dakika. Dur. Buraya gelirsem atışlarından kurtulurum. Önce şunları bir mıhlayayım. Strateji belirleyelim. Adama bak. Bir dakika. Kaptır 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 kaptır. Hop. Bir dur be abicim. Ha. Geber lan geber. Sen bana ateş atarsın ha. Hepinizi mıhlarım oğlum. Ayık olun. Aha oradaymış. Evet. Şuradan. Göremiyoruz ki. Geberin lan. Dur bakayım. Daha başka çıkacak mı? Bunlar çok güzel ya. Hop. 742 dur. Ulan 21 kalmış be. Savelemeyip enayi gibi devam ediyoruz. Hadi bak. Burada tekrar bir şey açılmasın bak. Mıhladık zaten adamları. Şimdi Gaia bunun için göndermiş olamaz ya. Bir okla o Pegasus'u kurtaramam ki. Ne yapacağım? Ateş mi atacağım? Yok. Farklı bir şey lazım orada. Lan Prometheus'u mu mıhlayacağız? Yazık lan, sevmiştim o adamı. Dıt dıt. Hop. Aha. Kısa yol. Ama bir dakika. Şuradan al. Ha. Şurada da bir şey vardı. Aynen. İşte bu şeyleri çok seviyorum. Sağda solda kalıyor ya. Ben buluyorum, hoşuma gidiyor. Tamam, biliyoruz biliyoruz. Bu neymiş? Evet. İkinci Gorgon'un gözünde bulduk. İlginç.
Oradan yol açtık. O yoldan devam edelim.
I must burn the fires of Olympus.
Geldik buraya.
Kill me, Kratos. Kill me.
Burası nasıl bir yer ya? İçim dayanmıyor be abi.
I must burn the fires of Olympus.
Ne yapayım?
It's the only way.
Orada bir yol açıldı. Yazık oldu dayıya. Zincire vurulmuş Prometheus.
You have freed Prometheus from the torment of the gods. His flesh has tainted the fires of Olympus and embodied it with the power of the Titans. These ashes will give you great strength, Kratos. Take them within you and use this strength to defeat your enemies.
Vay anasını. Ulan bilgisayarda oynadığımızda orada donuyordu biliyor musunuz? İşin ilginç tarafı. Şimdi yeni bir güç mü aldık? Güzel. Burası bizim için karlı oldu ha.
Let the rage of the Titans fuel your blades, Kratos.
Demiştim hani Rage of the Gods diyemiyordum hep. Titans diyordum işte o Titans buymuş. Gel gel kan gelsin. Neyse bu kadarlık yeter. Burada işte kapama düğmesi var. O çok güzel. Yani istediğin zaman kapatıyorsunuz. İstediğin zaman açıyorsunuz. Ama birinci oyunda öyle bir şey yoktu. Yani kullanacaksın baştan aşağı kadar hiç şey yapamayacaksın. Etmeyin lan adamı. Ve combo yaptıkça da şey oluyor. Hani artıyordu. Aa, bitti. Delirtme lan adamı. Oklarımla vururum seni. Bak. Eşek cennetini boyladın. Ne alayım canım? Burada bir yerde kırılacak bir şey vardı ama. Neyse canım var. Aynen kırılacak bir şey vardı burada ama. Üst katta mıydı? Bak arkada o şeyleri görüyorsunuz. Ama onları nasıl şey yapacağım? Bir dakika buradan şey yapsak. Yok. Yol yok. İzin vermiyor buradan.
Burada şey yapsak. Aha, eşek cennetini oraya direkt çok güzel. Yani her şeyi deniyorum. Ha bir dakika. Buradan bir şey var. O şeyi de alacağım abi. Ben biraz biliyorsunuz sağ solu karıştırmayı severim. Aa işte bak canım ya. Böyle kanman ver, işte ne bileyim item ver, bir şey ver. Canımı ya ya. O demek ki buradaymış. Oh. Lan. Hı. Atlayışta biraz sıkıntılı yaşasak da. Gene mi elemanlar gelecek? Oha! Ya ben lan. Tepik, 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 tepik. Oha! Dayanıklı çıktı Kamil. Hızlı hızlı hızlı. Lan elemanlar hiçbir yere boş geçmemişler. Hani şuraya da bir şey tıkıştıralım. Buraya da bir şey yapalım falan. Ayağından. Evet, buraya geldik. Şimdi o kapıyı şunu bir alalım. Bu da o şey. Bunu normalde vermiyorlar. Evet. Böyle bir şey var mı? Yok. Bunu normalde oyunda vermiyorlar. Siz combo yaparak kazanıyorsunuz. Burayı kapatmak için hemen off modunu aldım. Evet. Düşman modu aktif. Aha. Merhaba canlarım. Al size combo. Bakın combo yaptıkça o sağda şey de doluyor. Yani o şey sağda zaten. Hop. Kan kutusunu açmıştık daha önceden. Neyse, buradan devam. Oh, sol ayağımı hissetmiyorum. Bakın kılıca biraz şey geldi. Kancan geldi ya. Renklendi biraz. Sarı sarı görünüyor. Oğlum delirtme lan beni. Bir iki tane okla vururum seni. Ah. Hop. Kratos'un bu özelliği birinci oyunda da var. Blok.
Dur lan, o şey aşağıda mı? Ama dur önce save edelim. Evet dostlar, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.